Selamun aleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, zımpara temizleme malzemesini denemeye devam ediyoruz. Oldukça oldukça fazla dolu. Yani bunu temizler mi? Şüpheli. E, çünkü böyle bir doluluğu ben taşla doldurdum. E, ta, ne derler? Bizim bileme taşlarından yağ taşını bunda buna sürttüm ve bayağı bir dolu bunun yüzeyi. Hatta hiç kesmiyor. Şimdi niye bunda deniyorum? Şimdi aklımıza gelebilir. Yani zaten kesen zımparanın üstüne kestiğinizde işte şey yapabilir diye. En kötüsünde deniyorum. Kesmezse de onu da paylaşacağım. Yani buna bir şey yapamıyorsa onu da paylaşacağım. Ama buna bir şey yapacaksa zaten e, bu malzememiz <clears throat> bayağı faydalı demektir. Onun için şöyle nasıl bağlayacağız? Böyle gelsin. Evet, böyle gelsin aşağıya doğru. Üzerinize afiyet. Havalar malum çok sıcak ama ben e, günümün ciddi bir bölümünü motosiklet üzerinde geçirdiğim için arkadaşlar, yani çok ciddi sıcak soğuk dengesizliği yaşıyorum. Bazen klimalı ortamlara giriyorum aniden. Bazen e, hani daha soğuk ortamlara, sıcak, böyle dengesiz ortamlarda dolaştığım oluyor. Onun için benim vücudum da bu manada hassas. Soğuğu hiç sevmem. Sıcağın da bu kadarı fazla ama. Yani bayağı bir fazla. Onun için Allah yardımcımız olsun. Bugün çok ciddi manada şey yaptırırım ben. Ne derler? Hacamat. Bugün göğüslerimden yaptırdım. Artık yediğim soğuğun şeyini alsın diye ama ee, en iyi ilaç tedbir arkadaşlar. En iyi ilaç tedbir. Evet, zımparamızı taktık. Yüzeyi oldukça kirli. Görebiliyoruz mu? Evet, görüyoruz. Şimdi görüyoruz. Şöyle biraz daha yükselteceğiz. Arkadaş, bu işleri zamanında kurmak lazım ama zamanında kurmak için de akıllı adam olmak lazım. Biz de o kadar akıllı olmadığımız için işte Allah'ım affetsin yani, ne diyeyim. Başka ne diyebilirim? Şöyle. Şöyle. Umarım merkezi bir sarsıntıdan devirmeyiz. Evet, alıyor. Evet, deniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Oldukça fazla olduğu için ben de ne olduğunu bilmiyorum. Belki de hani bana dediler ki şöyle bir sürdüğünde yeterli. Bakacağız şimdi. Tabii yediği yeri görüyorsunuz mu bilmiyorum. Çok gelememişim herhalde, biraz boşluk var şeyde. Evet arkadaşlar. Gayet başarılı yiyor. Yani bu zımparada bile bu zımparada bile hala şöyle yüzeyin tamamını yapayım ben size.
Bu tamamen bitikti. Ben bu zımparayı zaten çıkartmıştım sevgili dostlar. Tamamen bitik zımparada bile iş yapar hale geldiyse bu zımparanın kullanım esnasında kullandığımız sürece bu bize fayda sağlayacak bir malzeme. Şimdi bunun üzerinde taş tozunu fırçalamadık. Herhangi bir şey yapmadım. İnanın atmıştım oraya. Atıl durumdaydı. Onun üzerine şey yaptım. Daha da çalışsa muhtemelen daha da iyi çalışacak ama benim o demir veya şey işim şu anda olmadığı için elime geçirdiğim bir parçayı sürttüm. Attığım bir malzeme bile hala çapak alabiliyor. Dediğim gibi yani verdiğimiz, bu malzemeye verdiğimiz fiyatla zımparanın ömründeki fiyat performans açısını e, şey yaparsak, hesaplarsak gerçekten fiyat performansa çok pozitif yönde yansıyan bir şey. Ha, bunu ben daha yeni biliyorum. Çok iyi bilen, e, kullanmış olan, eskiden beri bilen arkadaşlarımız var. E, bu malzeme yeni icat oldu veya yeni ben buldum veya keşfettim değil. Birçoğumuzun e, bildiği malzeme ama ben bu manada e, yine kullanmayan ve tanımayan arkadaşlarımız için bu videoyu çekmiş bulunuyorum. Yoksa dediğim gibi ne ben imal ediyorum, ne üretiyorum, ne de yeni keşfettik. Yani var olan bir şeyi kendimize uyarlamaya çalıştık. Kullanıp kullanmamak e, tamamen sizin e, düşüncenize ait bir şey. Ama ben piyasada böyle bir şey var. Ben de buldum arkadaşlar. Yani buldum derken var olan bir şeyi buldum. Aldım onu e, farklı şekillerde e, paketledim. İsteyene, arzu edene göndereceğim Allah nasip kısmet ederse. Selam ve muhabbetiyle Allah'a emanet olun.